Evet dostlar, 1,5 dakikada lastiklerin üstüne karaya aldık tekneyi. Şimdi başka bir tekneye indireceğiz. Sonra tekrardan romorkları değiştireceğiz. En azından bilmiyorsanız yarın öbür gün böyle bir şeye ihtiyaç olması durumunda denersiniz. Basit. Suya indirmekten de basit. Özellikle lastikleri güzelce iki tane arkaya bir tane öne oturtmaya özen gösterin. Sürterse çizer, fiber sonuçta. Bu şekilde indirirseniz herhangi bir problem yaşamazsınız. Diyelim ki romorkunuzun tamir işlemi var veyahut teknenin tamir işlemi var. Karaya indirmeniz gerekti. Bu şekilde dengeli bir şekilde indirirseniz en azından altı da sürtmez. Bu da böyle bir bilgilendirme amaçlı bir video oldu. Umarım böyle bir şeye ihtiyacınız olmaz.